Orada kim varsa tutukladım. Matbaayı da mühürledim.
Bu ne o zaman?
Tedbir almak icap ediyor.
Ne için tedbir?
Bu Halit İkbal her kimse kalemini iyi kullanıyor. Bu gece bizim için zor geçebilir.
Gazete yazısını fazla abartıyorsunuz.
Türkler duygusaldır Teğmen. Hele söz konusu şehitleri olduğunda daha da duygusallaşırlar. Ve Türkler duygusallaştığında da tedbir almak icap eder. Baloyu erteleyebilir miyiz?
Mümkün değil.
O zaman emrimde daha fazla adama ihtiyacım olacak kumandan.
Ne kadar istiyorsan albay. Hatta Leon'la başlayabilirsin.
Komutanım.
Öğreneceğin daha çok şey var Teğmen. Bundan böyle Albay Cevdet'in emir subayı olarak görev almanı istiyorum.
Baba.
E, Türkler nasıl der? Eti senin, kemiği benim.
Emredersiniz kumandan.